Manisa Büyükşehir Belediyespor bünyesinde futbol ve yüzme branşlarında açılan yaz okullarını ziyaret eden Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, çocukların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Halil Onultmak Spor Tesislerinde Kulüp Başkanı Cenk Ergün ve yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılanan Başkan Ergün, ilk olarak yüzme kursu alan çocuklar ve aileleriyle buluştu.
Öğreniyor musunuz?
Başkan Ergün'ün etrafını saran çocuklar fotoğraf çektirmek için sıraya girerken, aileler de kendilerine bu fırsatı verdiği için Başkan Ergün'e teşekkür etti.
Her şey çocuklar için. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz.
Yüzme Yaz Okulu'nda eğitim gören çocuklar ve aileleriyle fotoğraf çektiren Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, eğitim veren hocalardan da kurslarla ilgili bilgi aldı.
Yaklaşık üç yüz elli kişi ilk dönemimiz. İnşallah ikinci dönemde arttırarak sayıyı çoğal-, yani sayıyı çoğaltmak istiyoruz. Ee, şu an son haftamızdayız. Arkadaşların hepsi yüzme bilmeden geldiler buraya. Şu an yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz oranda hepsi yüzmeyi öğrenmiş durumdalar.
Maşallah, maşallah.
Ee,
Daha sonra futbol branşında eğitim gören çocukların yanına giden Başkan Ergün'ü çocuklar Manisa seninle gurur duyuyor tezahüratlarıyla karşılarken Ergün de çocukları selamladı.
En büyük mutluluk bu. En büyük mutluluk bu.
Yaz okulları sorumlusu İsmail Özer kurslarla ilgili Başkan Ergün'e bilgi verirken futbolda sekiz yüz yirmi, yüzmede ise üç yüz altmış öğrencinin yaz okullarında eğitim gördüğünü söyledi. Özer, çocuklara bu imkanı sağlayan ve hiçbir isteklerini geri çevirmeyen Başkan Ergün'e teşekkür etti.
Burada sadece bizim tek amacımız vardı. Çocuklarımızı mutlu, huzurlu, güvenebilecekleri bir ortamda sağlıklı bir şekilde yeni nesiller yetiştirmekti. Çok şükür ki biz beş seneden beri ve ikinci bir beş senede de çok güzel bir başkanla beraberiz şu an. Bizlere her türlü imkanlarını sağlıyor. Sporu seven, spordan gelen, gençliği ve çocuğu seven ve bu şu an biz meyvelerini alıyoruz. Bu sene sekiz yüz yirmi tane çocuğumuz var sadece futbol branşında. Cıvıl cıvıl, güler yüzlü. Bizler de onlarla beraber e, bu mutluluğu yaşıyoruz. Ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu imkanları bizlere ve evlatlarımıza sağladığı için.
Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çocukların verilen eğitimlerden memnun olması ve kendisine yoğun ilgi göstermesinden dolayı mutlu olduğunu ifade eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Burada söylenecek kelime bulamıyorum. İşte bütün çocuklarımıza, gelecek nesillerimize bunlara sahip çıkmak, daha değerli bireyler halinde onların yetişmesini sağlamak, hem fiziksel hem beyinsel hem arkadaşlık duygularının arttığı bu spor vesilesi bizim için en büyük mutluluk. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz.
Bugün yaklaşık sekiz yüz yirmi tane yakın öğrenci sadece futbol branşında. Yüzmede de üç yüz altmışa yaklaşan şu anda kurs alan çocuklarımız var, öğrencilerimiz var, evlatlarımız var. Onların mutluluğu. Başka söylenecek söz bulamıyorum. Her şey evlatlarımız için, çocuklarımız için, onlar için. Yeter ki herkes yaşadığı e, ilde, ilçesinde, mahallesinde kendini huzurlu ve mutlu hissetsin. Sözün bittiği yerdeyiz.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Başkanı Cenk Ergün de bu yıl beşincisini açtıkları yaz okullarının büyük ilgi görmesinden söz etti. Göreve geldiklerinde yaz okullarına iki yüz öğrencinin kayıt yaptırdığına dikkat çeken Ergün şöyle konuştu.
Aslında bakarsanız tabii biz e, yaklaşık bir dört senedir yaz okullarına çok önem veriyoruz. Bu beşinci senemiz. Cengiz Başkanımız geldiğinden beri Manisa Belediyespor olarak yüz elli iki yüz civarında yapılan yaz okullarını sekiz yüzlere, binlere, bin iki yüzlü rakamlara taşıyoruz iki üç senedir. Halkımızın da ilgisi var. Tabii bunların e, en önemli sebebi tesisleşme. Eğer bu tesisler e, yapılmamış olsaydı bu çocukları buralarda, bu rakamlarda, bu şekilde çalıştırmamız imkansızdı. Sağ olsunlar Sayın Başkanım ve ekibi de dört sene önce e, tesisleşme harekatıyla e, Manisalı çocuklara, Manisalı, Manisalı insanımıza hizmet edecek bu tesisleri kazandırdılar. Bugün bu tesislerin meyvesini görüyoruz. Evet, yaz okullarına gerçekten Ege bölgesinde bence en çok rakama ulaşan bir amatör kulüp olarak bu durumdan çok memnunuz. Tesislerimizde, hocalarımızla, vatandaşımızın ilgisiyle bugün bugünlere kadar geldik. Bu yaz okullarından seçilen çocuklarımızın sayesinde futbolda özellikle e, gerçekten acayip bir e, bilgi ve de oyuncu bankamız oldu. Bunun birçoğunu Manisa Spor'a kendi gruplarımızda aldıktan sonra veriyoruz bu çocuklarımızın. İnanılmaz yetenekli çocuklar var. iki bin doğumlardan iki bin sekiz doğumlulara kadar ve bu yaz okullarına seçtiğimiz çocuklarla birçok turnuvada İzmir bölgesinde özellikle adımızdan söz ettiriyoruz. Başarılı, çok başarılı takımlarımız var. E bunların hepsi çalışmakla oluyor. Bunların hepsi tesisleşmeyle oluyor. Büyük emek sarf ediyoruz. Altyapıdaki yöneticilerimiz olsun, e, hocalarımız olsun. Gerçekten planlı programlı gidiyoruz. Önümüzdeki yıllarda da Manisa Büyükşehir Belediyesi futbol branşında altyapılarda bence Türkiye'de adından söz ettirecek. Hatta daha dün e, milli takımlar hocası Rasim Kara altyapılarda gösterdiğimiz çalışmaları takip ettiklerini belirten bir telefon ve ziyaret telefon etti. Ziyaret gerçekleştireceğini söyledi. Profesyonel liglerde takımları olan takımların altyapılarını akademi liglerine alıyorlar. Bizi bu tesisleşmemizden dolayı, çalışmalarımızdan dolayı akademi ligine alabileceklerini söylediler tek amatör takım olarak. İleriki günlerde onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Bu sene yetişmese bile önümüzdeki sene alacaklarını ifade ediyorlar. Bu bize gurur veriyor. İnşallah çok daha iyi yerlere getireceğiz.